Dostlar, YouTube'dan aldığım paranın nereye gittiğinin sorusunun cevabı işte yeni kameram sonunda, baya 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 beklediğimiz kamera sonunda geldi. Neden kameralı yayın yok, neden kameralı video yok sorusunun cevabı yayınlarda da çok soruyordu web kamera açacak mısın diye. Açamıyorduk telefonumuzdan bağlandığımız için, belirli süre sonra şarjımız bitme gibi, ısınma gibi problemlerden dolayı ben de gidip Everest'in schd03 markalı kamerasını aldım. Web kamerasını aldım. 720p 30 FPS olarak adlandırılıyor ama ben incelediğimde gayet <clears throat> iyi bir inceleme özelliklerini görmüştüm. Biz de inceleyelim bakalım. Kutudan bir adet tripod çıktı, ufak bir tripod. Onu da göstereyim hemen sizlere. Tripod şu şekilde, yani artık bayağı da büyükmüş boyu <laughs> diyebilecek kadar büyük yani. Şu an ben şu şekilde taktım bilgisayarıma ve az sonra kullanmasına geçelim. Bakalım ne gibi performans verecek. Vereceği performansı sizlere aktaracağım dostlar. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Birinci monitörün üstünde mi kalmalı yoksa sağ monitöre mi almalıyız? Bunları yorumlar olarak değerlendirirseniz biz de yayınlarda ona göre performans gösteririz dostlar. Arkadaşlar, kameranın görüntüsü bu şekilde. Tak çalıştır sistemiyle kolayca takıp çalıştırılıyor. Zaten taktığınız gibi alttan bir bildirim geliyor. Cihaz takıldı webcam diye. Yani OBS'ye girip de ben bir ufak bir renk ayarı vesaire bir şeyler ayarladım. Yeni başlayacak arkadaşlara bu kamerayı tavsiye ederim. 720p olarak adlandırıyorum ben bunu. Üstüne ne kadar 1080 yazsa da kutusu yanımızda. Yani 1080 yazıyor şurada gördüğünüz gibi. Fakat 1080p olduğunu asla önermiyorum. Yani yaklaşan bir insan bunu zaten 1080p olmadığını anlar. Yani mikrofon da çok iyi sayılmaz ama yani sayılmaz abi, yalan söylemeyelim şimdi. Mikrofonu hiç iyi bir mikrofon değil. O adı üstünde kamera zaten. Görüntü için vardır. Mikrofon için yani 30-40 liraya gidin telefon mikrofonu kullanın daha iyi. Yani öyle söyleyeyim sizlere. Benim söyleyeceklerim bu kadardı bu kamera hakkında. Herhangi bir sorunuz olursa cevaplamaya yardımcı olurum. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarzda içerik gelsin isterim ama çok zor ekonomik koşullardan dolayı. Sizler like atıp abone olursanız kanala destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.